Herkese hoş geldiniz arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Null's Brawl'da e, bunlardan açacağız ama değişiklikler gelmiş. Süper şarj, yumurta, bunlar bu zaten vardı. Hemen başlayalım Omega kutumuzdan. Klasik oynarız. Hemen şöyle açalım. on bir bir tane savaşçımız olacak. Geliyor.
I might be armless, but I'm in no way harmless.
Wow, nice. Önceki videoda çıkardıklarımızı gösterelim. Tabii önceki videoda çıkarmadıklarım. Ondan önce çıkarttıklarım da var. Önceki videolar bunlar vardı. Mesela şu mevzi şimdi.
Let's stay calm, but think fast.
Baz var. Bazı şu kostümlerini de alırız. Hemen açmaya devam edelim. Hatta yumurta açalım. Hemen şöyle. Mutasyon. Zaten az savaşçımız var. Mutasyon kime çıkacak? Çok fazla bir şey yok. Süper Ender. Yine mutasyon. El Primo. Bari kostüm ver ya şuradan. Gizemli çıkar da kostüm ver. Mutasyon. Bas. Mutasyon gelip gelip duruyor. Poco. Bari şurada gizemli görelim ya. Mega kutu. Omega kutu bir mi? Bas gitsin. Hop on yazdı. Yine gelmeyecek. on. Hemen şöyle. Hop omega kutu. Bir tane daha açtık. Yine on. Şansımız bugün kötü. Süper şansa basalım. Spike. Leon'u, Draco'yu bugün çıkartabilecek miyiz bakalım. Güncelledim oyunu. Onlar mı? Onlar var. İnşallah bugün çıkartırız.
Tıklıyorum rastgele. Gizemli. Hadi o iki yüz kredi verdi. Yine gizemli. O Gizemden çıkmaz mı ya? Ya YouTuber'lara başka Gizemli'den Draco çıkartıyorlar bir. Konuşurken Gizemli'den ne çıkardık? Bir yazıp yazıp duruyor. Bugün de bayağı çıkartacağız. İki oldu herhalde. Oo, oo, tıkladık. On. Hadi hadi ya. Çıkartalım. Önceki videoda çok çıkarmıştık. Bu video az çıkartıyoruz. Hemen şöyle. Crow açalım. Hemen şöyle Crow gelsin. İnşallah yeter şu krediler. Yet. Fazla bile geldi. Ve Crow. Esas ne olabilir? Bu. Bir de efsane. Oo. Oh my god. Mac. Şu kostümü de almak istedik. Güzel bir kostümü seçelim. Olmadı. Bu arada kanalımdan bunun part birini de bulabilirsiniz. O video da güzeldi. O videoda da bayağı çıkardık. Hemen bakalım. Hızlı hızlı. Ama yeni bir video. Neydi? bir, iki, üç. Bunu çıkardık sayalım mı? Sayalım mı? Hasan çıkardık. bir, iki, üç. üç diyelim. Dükkanı hemen en fazla on on bir dakika yapabiliyorum. Geçen başka videoda denedim, olmadı. Atamadım. Ben de böyle kısa on on bir dakika yapacağız. Hadi hadi ya. Az var dakikamız.
Hadi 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 hadi. Çıkalım bir tane daha çıkartalım. Ya hiper şarj. Kim? Jackie. Şunu açmayı seviyorum ya. Ah, distans mutasyon. Of hadi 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 bari efsanevi yumurta gelsin. Kısa shorts videosu olarak atarım belki ama çıkartamıyoruz ki. Hadi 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 hadi. Penny. Herkesin çıkmayacak. Ne? Tik. Ben Omega kutu gelsin. Hadi hadi çıkartalım ya. Niye ben bu kadar şanssızım? on bir yazdı herhalde. Lily! Aa, yeni savaşçı geldi. Bu da yeni gelmişti oyuna. Lily. Bir. Nereye verelim? Lily. Lily mi dedim ben? On. Hadi bir kere daha Draco'yu ver şimdi de. Sonra Leon'u ver. Videoyu kapatmadan. Hadi on. Omega kutu on bir. on bir, on bir, on bir ne geliyor? Oo! Buster geldi ya. Yine yeni savaşçı ama. Leon, Draco, Monaco bir şeyler gelsin istedim ya. dört beş tane çıkardık.
Ya. Tamamdır. Hayır. Efsane. Brock kostüm geldi. Kırmızısı. Normal Brawl Stars'ta kırmızısı gelmişti. Uf. Efsane. Brock yine sarısı geldi. Oh my God. Ne? Son dakika çıkardıklarımıza bak. Ya. Oh my god. Şimdi de morun bütün kostümleri çıkardık. Hadi bitmedi bir, bir türlü ya. Omega kutu açmak istiyorum ben. Ben şunları bir iki tane daha omega kutu gelsin. Sonra hadi bir iki tane iki tane daha açacağım hadi. Hadi ya. Hadi bir tane daha açacağım, bitecek hadi. on bir. Tamam. Video kapanmadan önce bir tane daha çıkardık. Oo! Emz çıktı. Kanalımdan part ikisini de izleye, part birini de izleyebilirsiniz. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye bye.